Merhabalar, Çapraz Sağlık'ta ipuçlarına hoş geldiniz. Ben operatör doktor Onur Kulaksızoğlu. Beyin, omurilik ve sinir cerrahisi uzmanıyım. Efendim bizim branşımızla ilgili enteresan bir ipucu vereceğim size. İpucu sırt fıtıkları. Yani sırtımızda fıtık mı olur? Ya ben bel fıtığı duydum, boyun fıtığı duydum ama sırt fıtığı da nereden çıktı demeyin. Gerçekten sırt fıtığını bazen biz hekimler bile ikinci planda, üçüncü planda düşündüğümüz için tanıyı çok geç koyabiliyoruz. Çünkü sırt bölgesinde fıtıklar çok nadir oluşur. Gerçekten çok riskli bir bölgedir. İnanılmaz derecede orada omurilik sinirleri bir lif halinde, bir demet halinde incecik bir kanaldan geçer. Ve o incecik kanalda en ufak küçücük bir fıtık, ki bu fıtığı mesela boyunda görsek önemsemeyiz ve belde görsek hiç önemsemeyiz. Aman canım küçücük fıtık deriz ama sırttaki o küçücük fıtık, o dapdaracık ve sert olan omurilik demetine dokunmayla bile inanılmaz bir problem yaratır. Şimdi o problemlerin başında gerçekten bir göğüs ağrısı, böyle bir halka şeklinde ağrı, yan ağrısı ki bunu yüzden, yan ağrısı yüzünden önce gider der ki benim böbreklerimde bir problem var, ben bir ürolojiye gideyim, bir kadın doğuma gideyim. O kadar çok hasta inanılmaz derecede bir sürü doktor doktor dolaşır ki sırt fıtığı olduğu gerçekten en son anlaşıldığında ya bütün bunlar bundanmış, ben niye bir türlü tedavi göremiyorum, çaresiz miyim diye depresyona girdim diyen bile oluyor. İnanın o kadar önemli ki sırt fıtığının tanısını koymak. Çünkü tedavisi de yani nokta atış bir tedaviyle yapılmadığı sürece de kronikleşebiliyor. Orası o fıtık eğer soft dediğimiz yumuşakken bir onun mikro cerrahisiyle alınması var. Bir de onu süre geçtikten sonra, iş kronikleştikten sonra sertleşmesi, kireçlenmesiyle alınamaması var. Ve bu yanıcı tarzda ağrılara sebep olduğu için gerçekten zamanında müdahale gerekiyor. Bazen biz çok daha küçük ama belki cüssesi küçük, yaptığı işin büyüklüğünden dolayı bir orayı yakma tedavisi, radyo frekansla girip orayı küçültme tedavisi uygulayabiliyoruz. Ama bazı fıtıklara sertleşmiş veya soft dediğimiz yumuşak olsa da cerrahiyle onu almak zorunda kalıyoruz. Sırt fıtıkları çok zordur. Yerleşim yerinden dolayı oraya yaklaşımı da zordur. Biz mikroskopik olarak yaptığımız o mikro cerrahi ameliyatlarında sırt fıtıklarındaki uyguladığımız nokta biraz daha değişiktir. Yani bir boyun fıtığına önden yaklaşıyoruz yüzde doksan, yüzde on arkadan veya bel fıtıklarına sırttan yaklaşıyoruz.
Ama sırt fıtıklarına böyle lateralden, yandan yaklaşarak o soft parçayı, o küçük parçayı mikro cerrahi teknikle alıyoruz, çıkartıyoruz. Dediğim gibi müphem belirtileri olan, gerçekten yan ağrıları olan, sırt ağrıları olan, yattığında yatamaz, kalktığında kalkamaz, yürüyemez olan bütün hastalara buradan sesleniyorum. Sırt fıtığınız olmasın, dikkat edin. Bir düşme, bir takla atmayla o sırt fıtığı maalesef peyda olabiliyor. İpuçlarında benden sırt fıtıklarıyla ilgili bilgiler bu kadar.